Milliyetçi Hareket Partisi'nin Aziz Milletim Sıra Sende temalı açık hava toplantıları devam ediyor. MHP lideri Devlet Bahçeli birazdan Isparta'da olacak. Değerlendireceğiz. Yanımda değerli bir konuğum var. Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Milletvekili adayı Hasan Basri Sönmez. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Efendim öncelikle Göller ve Güller Bölgesi Kadim Türk Kenti Isparta'mıza sizler hoş geldiniz. Ekran başındaki seyircilerimiz hoş geldi. Sizleri bugün burada misafir etmekten mutluluk duyuyoruz. Ve mitingimiz, alanımız, dava arkadaşlarımız hepimiz burada seçimden bir gün önce olacak bugünkü mitingimizi sizleri misafir etmekten mutluluk duyuyoruz. Buyurun.
Efendim biraz da saha çalışmalarınız hakkında hızlıca bilgi alalım. Zira MHP lideri de gelecek birazdan.
Biz 50 gün değil, yaklaşık olarak 3 yıldır sahadayız. Milliyetçi Hareket Partisi il teşkilatları olarak, ilçe teşkilatları olarak. Ve bugün sahada gözlemlerimiz, sahada bize iletilen artık hakkı yenen bir Milliyetçi Hareket Partisi, haklı çıkan bir Milliyetçi Hareket Partisi ve Isparta'da da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Isparta'yı temsil edecek bir Milliyetçi Hareket Partisi. Halkımızın, vatandaşlarımızın dileği ve istekleri bize ilettikleri bunlar.
Peki efendim, başka aktarmak istediğiniz, söylemek istediğiniz güne dair?
<clears throat> Ben paralı anket firmalarına buradan tekrar seslenmek istiyorum. Bakın Isparta'yı görün ve ankette Isparta'da artık hem Cumhur İttifakı'nın zaferiyle hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin zaferiyle sonuçlanacak inşallah.
Teşekkürler efendim, çok sağ olun. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Milletvekili adayı Hasan Basri Sönmez yayın konuğumuz oldu. Artık MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de alana gelmesine çok az bir zaman kaldı diyelim ve sözü sizlere bırakalım.